Tümleten selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Görüşmeyeli neler yaptınız, neler ettiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz huzurunuz yerindedir inşallah. Bizimki çok şükür Allah'ıma yerinde bir sıkıntımız yok. Allah'ın izniyle işimize gücümüze devam ediyoruz. Şimdi neler yaptık. Ee, i̇lk önce şeyden bir bahsedeyim size. Şimdi Geldim. Tavukları yedireceğim. Yemlerini falan kontrol edeceğim. Ondan sonra köpeğe getireceğim. O şimdi gördü beni nasip. Kameramı bir çevireyim. Püplülül. Ne haber lan? Oğlum. Oğlum. Ne oldun oğlum? Ne oldun Çağır? Ne oldun Çağır? Buradayım. Oğlum. Ne oldun oğlum? Ne oldun ne? Ne dur? Dur bir lokma ya. Lokma dur oğlum. Ne oldu? Ne? Özledin mi beni? Çok mu özledin beni? Çok mu özledin beni oğlum? Getireyim mi seni uyana? Ne oldun oğluma ne? Ne oldun benim oğluşum, tohluşum? Ne oldun tohlişim ne? Ne oldu benim tohlişim? Oh, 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 Benim oğluma, benim oğluma, oğluma, oh, oğlum, oh, oğlum, oh, oğlum. oh, oğlum. Otur. Hı. Sakin ol. Durumlar böyle. Bugün hava güzel. Ee, güneş vuruyor böyle tebeleri mebeleri ama gene e, hava serin yani ama güzel. Malum Aralık ayında yani aralığın sonunda yok. Tavuklarımızı bu şekilde buralarda şey yapaylar. Bir tanesi de demin baktım dışarıda dolanıyor. Nereden çıktıysa dışarı. Şimdi tavukların yemlerini falan kontrol edeceğim. Ee, çakır'ın mamasını vereceğim. Yemiş. Suyu var. Mama vereceğim ona. Oğlum. Haydi benim oğlum. Etki. <laughs> ne oldu? <laughs> Bakın bizim firari tavuk şimdi <laughs> içeri girmeye yer aray. Şimdi çakırın babasını verelim. Oğlum uslu dur. Uslu dur. Al. Sağ olsun. Çakır'ın mama sponsorluğunu Engin abi yapay. E, bu aralarda Engin abi hiç bir fırsatım oldu da gidemedim ben. Onlar da çok yoğun çalışıyorlar. Kış sezonu tabi. Üf. Özellikle şu an kü küpre sezonu olduğu için özellikle Rize tarafında işte e, bayağı bir küpre satışları var. Bu çay küpresi vesaire vesaire fındık küpesi bilmem neler ee, çok yoğun çalışılıyor gece gündüz hafta sonları bile çalışılıyor o yüzden onlarda bir fırsat olu gelemedi ama gideceğim e, ee, da çekeceğim güzel bir video çıkaracağız Engin abilerle Uf. bu ay sonu veya bir dahaki ay ortaları gibi de Engin abi büyük bir ihtimal getirtirim buraya. Tavukların yemi var. O yüzden onlara bir şey vermeyeceğim şimdi. Köpeğe de getirdik. Şimdi gidelim o tavuğu bakalım içeri sokabilir miyim? Yok. Bizim Ferrari. Nereden de çıktı arkadaş? Gel, bili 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 gel. Gel bili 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 gel. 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 Чепили, были, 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 были. Суди. Че. Че. Суди, что? Че. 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 Че.. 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 Че. Че.. Че. Че... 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 Че.. Че. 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 Че.. Ч... Ч. Ч. Ч... Ч.. Ч.. Ч. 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 Gel. Beni görüyor burada ya korkuyor. O yüzden gelmiyor. Kapıyı açık bıraksam şunlar çıkacak dışarı. <laughs> Bakayım tutabilir miyim onu? Evet, tavuğu tuttum. İçeri açtım şey içeri attım. Şimdi eve doğru bir yollanalım. Bir gidelim. En son videolar izlediğiniz gibi ta ilinde. Ee, Allah nasip etti bir ağır yapımına başladık. Çok şükür yıllardır diye diye dilimde tüy biten işte ağır yapmam lazım, ağır yapmam lazım, İşte ağır yapacağım. Diye gele diye gele çok şükür ee, bu zamana nasip oldu. Bismillah dedik başladık. Ee, şimdi ağırın son durumu inşaatın yani e, son durumu ne şekilde diye ee, birazdan göstereceğim size ama ondan önce bir ön bilgi vereyim. Demirini ördük dün önceki günü e, örülmüştü zaten daha doğrusu. Yerlerine yerleştirdik, koyduk. E, kolon filizlerini vesaire her şeyini bitirdik. Ve bugün de Allah'ın izniyle e, ilk betonumuzu döktük. O derin derin açtığım kanalları e, demirini koyduk komple. Çok şükür betonla da döktük. Birazdan göstereceğim zaten. E, diğer yapacak olduğumuz işlemleri de hem gösteririm hem orada anlatırım. Daha iyi olur. Şimdi geçeyim oraya yavaş yavaş. Evet şimdi ağır inşaatımızın son halini, son durumunu heyecanla beklediğimiz halini sizlere böyle göstereyim. Bugün dediğim gibi betonu attık. ilk beton. Tam 10 metre beton döktük şu an şu kanallara. Bayağı bir beton yedi yani. Bundan sonraki işlem nedir? Ondan da biraz bahsedeyim şimdi size. Ee, şimdi buranın kotu yani şu üst tapla betonu döktüğümüz zaman gelecek seviyesi ee, şuradaki tel misal. Bakın buranın yine tel çektik. Karşıda var şuradan ileri var. O teller tamamen terazide kotta. Burada yaklaşık kimi yerinde 20, kimi yerinde 30, kimi yerinde 50-60 santim şu tiplerde özellikle. Mesafe kalıyor. Bunu beton döksak bu daha fazla masraf olur. Ondan ne yapacağız? Şu altına kimi yerine bir sıra, şu aşağıları iki sıra giyip 20'lik bir ericik, çakıl taşı. Ondan sonra şu toprağı falan komple şu içine, beton üstüne gelecek şekilde gelecek yani. Komple şu tele 10 santim, 15 santim kalacak düzeyde dağıtacağız. Şu taşları, taşları şu kolonla hemen şu ileriki kolon Şöyle bir o kolondan oradaki kolona bir de şuradaki kolondan direkt bu kolona şu aralardan da bağlantı yapacağız. Onları da bağlayacağız. Onların da demirleri hazır. Şu araları işte tizeceğiz. Kalıp çakmamak için. O dolguyu, molguyu komple burayı dolduracağız işte. Ondan sonra alacağız bir araba betonda. Komple şu üstünün tapla betonu dökecek. Çamurdan kombiyle çıkmış olacak Allah'ın ee, taş bugün zor. Adamların 3-4 seferi varmış. Dediler ki, geliştirebilirsek akşama götürür. Geliştiremezseler e, mecbur hafta içine kalay. Taş geldi mi İlk önce dediğim gibi o taş nereyeceğiz? Üst betonu attıktan sonra kolon, kalıbı çakılacak kolonlarla üst betonu dökülecek. Şöyle yine bugün e, bir araba kum geldi bize. E, araba büyük arabaydı. Şu üstte alırdı. O yüzden böyle yola doğru döküldü. İzi var orada. Orada böyle el arabasından taşıdım. Buraya döktüm onu. Bu kumu ekleyeceğiz işte. E, hem duvar yapacık. Duvar işleyecek. Hem de bu üst betonu döküldükten sonra bu araları tışı işte pomza yerilecek. Ondan sonra da işte şey yapacak yok. İçine sıva yapacağız. Tışına şu an bir şey yapamam. İçine sıva yapacağız işte tış gımışkı atladı mı sıkıntı olmasın diye. Evet son durumumuz bu. Çok şükür yüce Allah'ıma yaradanıma bu günleri de gösterdi bize. İnşallah e, bitmiş halinde hep beraber göreceğiz. Şimdi akşam ağrına gidiyorum. İlk önce aşağı kârı yedireceğim. E, samanları da bir yuvayım oradan. Yem getirdim işte. Yemleri döküldük. Şimdi aşağı kârı görüşürüz. Kız. Zır Aşağı yara geldim. Ne davaltı uzun alıp atmış hayvanlarımız burada. Ee, maşallah buraya aldım. Evet, biri tonda. Ee, geldiğim zaman ilk işim piridi kontrol etmek olur. Ee, şu arada pası bir de çıkarıyla onun diye. Maşallah şu anlık böyle kenara aldık. Ee, şey yapacağız işte. Piridi çıkardıktan sonra gene icabında aynı yerine alacağız onu. Şimdi ne yapayım? Şimdi hayvanlar böyle bir dursun. Ağır bir havalansın. Ben şu samanları ama şu köşeye bir yığayım. Yukarı çuval yem yatırdım. Onlar da yuvarlansın aşağı. Onları da küleklerine dökeyim. Şimdi hemen şunları bir yığayım. Şimdi yemlerimi yerlerini döktüm. Buna bir çuval yem döktüm. Ha, bu 50 kilo bir çuval. Tam doldurmadı. Buna iki çuval döktüm. E, Doldu. Şu kadar da kaldı. Onu şimdi Heh, kapağını şöyle koyayım hemen o çuvalda şimdi bunun üstüne koyacağım zaten yarın sabah yarın aşama biter o çuvaldaki ondan sonra bidondan başlıyorum yedirme buralarda bir süpürmem lazım yani Uf, samanında böyle yığdım buraya diyelim ki la samanı yığana kadar yarısını yadırdım. <laughs> Gerçekten öyle yani. Şuralarda bak yağmur yağdı. Oradan aşağı su aldı burası. Onları da bir süpür hayvanlara vermem lazım. Şu tuz çuvalını da açayım. Buradaki tuz bitti. Şimdi ne yapayım? Ee, hayvanların yemlerini vereyim. Ondan sonra döneyim atlarını küremeye. Ne? Aç mı oldun? Yem mi istiyorsun? Yem mi istiyorsun? Vereceğim bekle sonra. Bir can kız sıra sağa geliyor. Bak. Şubat içinde, Şubat ayının içinde seni tohumlucuğum. Ona göre kızgınlığa gel. Anlaştık mı? Tamam. Şubat ayında tohumlanacaksın. Ve ilk tohumlama demen kebek alacaksın. Bizi uğraştırma. Tamam mı? Tamam. Göz çırptın anladım. Anlaştık. Evet. Şimdi hemen yemlerini bir vereyim. Hayvanlarımın işi şu anda bitti. Samanlarını döktüm. Tuzlarını da attım saman üstüne. Şimdi öyle yavaş yavaş yiyiler. Sağ olsun Bircan Hanım demin pantiyi kopardı. Hiç rahat duramadın değil mi? Yani helal olsun. Onu kopardı. Ben de mecbur bu akşamlık ile uçurdum onu şimdi yarın keserler çivi getirir yine bir tahta getirir ee, şu şey yapacağım Yolda ayağını mı vurdu? Yani bir küt diye tüş tabriyo polaştı onu nasıl kopardıysa onu artık ne taktıysa sonra? Şu bacağını da bir bakayım ben yine niye öyle kaslıyorum Fazana baktım bir şey yok. O demek ki düşünce işte götek yedi ister istemez. Şu anlık bu otomobili de idare etsinler ya bak. Ee, yarın sabah gelirken bunları yedirmek keser çivi Tekrardan onu e, yerine çakacağım. Ee, bu video böyle kısa bir video olsun. Sağ olsun takipçilerimiz işte e, kısa da olsa video haberdar olalım diyorlar. O yüzden böyle kısa kısa videolar atacağız. Ne diyelim? Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Umarım ki keyifle izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Başka güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.